Herkese merhaba. Her arkadaş grubunda tanıdığı bir kişinin başına gelen hikayeleri anlatan biri olur. Ve bazı durumlarda bu hikayelerin gerçek olmadığını anlarsınız. Ancak bir şey diyemezsiniz. Örneğin tuvalette bir yılan yüzdürmek ya da tavana mobilya yapıştırmak gibi hikayelere nasıl tepki vereceğinizi bilemezsiniz. Bir de Dalai Lama'nın CIA için çalıştığı ile ilgili hikayeler var. Ancak işin garip kısmı şu ki, bu bahsettiklerimiz gibi bazı efsaneler aslında gerçek. Bugünkü videomuzda doğru olduğu kanıtlanmış ancak uydurma olduğunu düşündüğünüz en çılgın hikayelerden ve iddialardan bazılarını anlatacağız. Hadi başlayalım. Şarkı söyleyerek cam kırmak. Filmlerden ya da birinin anlattıklarından şarkı söyleyerek cam kırma hikayesini duymuş olabilirsiniz. Ve bu genellikle yalnızca bir şehir efsanesi olarak kabul edilir. Ancak sesin ardındaki fizik sayesinde bunu yapmak gerçekten mümkün. Çünkü bir şey bir ses çıkardığında etrafındaki maddelerdeki moleküllerin titreşmesine neden olur. Bu titreşimlerin yayıldığı düzenlilik ise sesin frekansı olarak bilinir. Maddenin doğal özellikleri sayesinde tüm nesneler, malzemenin ses dalgalarını en verimli şekilde fiziksel harekete dönüştürdüğü rezonans frekansı olarak bilinen bir şeye sahiptirler. Şarap kadehi gibi bir nesne için rezonans frekansı kabaca bardağa dokunduğunuzda duyacağınız sestir. Ancak bir nesne kendi özel rezonans frekansına çok yüksek bir ses seviyesinde maruz kaldığında aşırı derecede titreşmeye başlayabilir. Yani yeterli frekanslarda ve yükseklikte şarkı söylemek gibi bazı sesler sayesinde titreşim içinden geçtiği malzemeyi kıracak kadar güçlü olabilir. Böyle bir senaryoda camın parçalanması normaldir. Su üzerinde sürüş. Motosikletimle şu gölün üzerinden geçebilirim. Bu, kendine aşırı derecede güvenen bir motorcudan duyabileceğiniz bir şeydir. Tabii siz de buna inanmazsınız. Ancak kulağa çılgınca gelse de bu gerçek olabilir. Mythbusters'tan Jamie Hyneman 2013 yılında yeterince hız ve çelik bilyeler sayesinde bunun mümkün olabileceğini kanıtladı. Jamie bir motosikleti saatte 128 kilometreye kadar hızlandırdı ve onu doğrudan bir gölün yüzeyine sürdü ve batmadan tam 90 metrelik bir yol kat etti. Peki böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Her şey ağırlık, hız ve yumuşak bir girişe bağlı. Bunu yapabilmek için öncelikle girişte yavaşlamayı en aza indirmek amacıyla suya geçişin son derece düzgün ve kademeli olması, ayrıca tümseklerin olmaması gerekir. Motosiklet suya indiğinde ise başka bir fizik konusu devreye giriyor. Bu motorların lastikleri çamurda çekiş sağlamak için tasarlandığından dolayı suda çekiş elde etmek konusunda gayet iyi çalışıyorlar. Tekerlekler yeterince hızlı döndüğünde su bir an için yarı katı bir malzeme gibi davranıyor ve bisikletin kendisini yüzey boyunca itmesine izin veriyor.
Yeterli sürüş gücü verildiğinde ise Jamie'nin kullandığı gibi hafif bir motosiklet suyun sürtünmesine yol açar ve yer çekimine karşı koymak için yeterince kuvvet üretebilir. Ancak suyun direnci motosikletin hızını yavaş yavaş düşürdüğü için araç sonunda batar. Sonuç olarak sürekli bir sürüş mümkün olmasa bile Mythbusters su üzerinde kısa bir motosiklet sürüşü yapmanın mümkün olduğunu kanıtladı. Ancak tabii ki bunu denemeseniz iyi olur. Küfür etmek acıyı hafifletir mi? Evin içinde yürürken bir anda ayak serçe parmağınızı bir yere çarptığınızı hayal edin. Bazı insanlar böyle acıları hafifletmek için küfür etmeyi tercih edebiliyor. Peki bu gerçekten işe yarıyor mu? Görünüşe göre küfür gerçekten de insanların en etkili doğal ağrı kesicilerinden biri. 2009'da Keele Üniversitesi'ndeki araştırmacılar katılımcıların ellerini buzla doldurulmuş su kaplarında ne kadar süre tutabileceklerini görerek küfürlerin ağrı yönetimi üzerindeki etkisini test etti. Katılımcıların yarısından küfür etmeleri istenirken geri kalanından öylesine bir kelime söylemeleri istendi. Küfür edenler genellikle tarafsız sözler söyleyenlere göre ellerini suyun içinde daha uzun süre tutabiliyorlardı. O zamandan beri sayısız deney, küfretmenin acıyı biraz hafiflettiği sonucunu yeniden doğrulamış olsa da bunun nedeni hala biraz gizemli. Bazı uzmanlar küfür etmek gibi duygusal bir eylemin savaş ya da kaç tepkisini tetikleyebileceğini öne sürüyor. Böylece küfür, ağrı farkındalığımızı azaltmada etkili olan adrenalin seviyelerini arttırarak acıyı hafifletmeye yardımcı olabilir. Araştırma şu anda biraz belirsiz olsa da bir yeriniz ağrıdığında bunu kendiniz deneyebilirsiniz. Emziren erkek. Şimdiye kadar bahsettiklerimizin çılgınca olduğunu düşündüyseniz birazdan anlatacağımız şey sizi gerçekten şaşırtacak. Uzun yıllardır erkeklerin nadir durumlarda kadınlar gibi anne sütü üretmesinin mümkün olabileceği söylentileri dolaşıyor. Aslında cadı sütü olarak bilinen yeni doğan bebeklerin doğumlarından sonra birkaç hafta boyunca spontane süt salgıladıkları bir olay bile var. Bu yeni annelerde anne sütü üretimini kolaylaştıran ve zaman zaman plasentadan bebeğin vücuduna geçebilen prolaktin hormonundan kaynaklanıyor. Ne kadar garip görünse de bu pek de endişelenecek bir şey olarak görülmez ve genellikle birkaç hafta sonra durur. Ancak yetişkin erkeklerin emzirmesi tamamen başka bir hikaye. Erkekler çok daha az süt üreten lobül ve kanallara sahip olsalar da kadınlara nispeten benzer meme dokusuna sahiplerdir ancak emzirme hala gerçek bir olasılıktır. Erkeklerde bu tuhaf fenomen tipik olarak vücut kıllarının büyümesi gibi işlevlere yarayan testosteronun eksikliğiyle ilişkilidir. Çoğu zaman bu eksiklik beyindeki hipofiz beziyle ilgili bir sorundan veya hipofiz bezini etkileyen ve aynı zamanda aşırı prolaktin üretmesine neden olabilecek ilaçlardan kaynaklanır. Bununla birlikte çeşitli araştırmalar bir babanın bebeğini emzirmeye çalışmasının sadece süt üretimini teşvik etmek için yeterli olabileceğini öne sürüyor. Örneğin Orta Afrika'nın Aka kabilesinin erkeklerinin çocuklarını tam olarak besleyecek kadar başarılı bir şekilde emzirdikleri belgelenmiştir.
Bu ve dünyadaki şaşırtıcı derecede çok sayıda başka örnek araştırmalara yön verdi. Görünüşe göre bebeklere sarılmak ve vakit geçirmek erkeklerin kan dolaşımındaki prolaktin miktarını artırırken testosteron seviyelerini düşürüyor. Ve bu ikili de anne sütü için mükemmel malzemelerdir. Daha fazla insan bu olasılığın farkına vardıkça yılın babası yarışmaları çok farklı görünmeye başlayabilir. Ölümcül dalış. Bazı söylentiler vardır ki bunları uyduran insanların ne yaşadığını merak edersiniz. Örneğin bir söylentiye göre elinizi yakmadan erimiş kurşuna daldırabilirsiniz. Pekala, kurşun 327 santigrat derecede erir. Bu yüzden öncelikle bunu evde denememeniz gerektiğini belirtelim. Ancak doğrusu kişi önce elini suya sokarsa bunu yapabilmesi mümkün. Bunun nedeni ise Leidenfrost etkisi olarak bilinen bir durumdur. Bu, bir sıvı hızla kaynadığında ve kaynadığı yüzey üzerinde termal bir gaz bariyeri oluşturduğunda meydana gelir. Biri ıslak elini kurşuna daldırdığında da prensip aynıdır. Eldeki su tabakası hızla kaynar ve kurşunun cilde ulaşmasını engelleyen geçici bir gaz bariyeri oluşturur. Tabii ki el orada bir saniyeden daha uzun süre kalırsa küle döner. Ancak elinizi erimiş kurşuna daldırmak teknik olarak mümkün olduğu için söylenti doğrulanıyor. Yani sonuçta bunu kendiniz denemek zorunda değilsiniz. Melez hayvanlar. Bilim insanlarının melez hayvanlar yaratıyor olduğu söylendiğinde hikayenin komplo teorisyenlerinden çıktığını düşünebilirsiniz. Ancak aslında bu gerçek. 2019'da Çinli bilim insanları Cynomolgus maymunlarından alınan hücreleri domuz embriyolarına enjekte ederek maymun domuz melezlerini başarılı bir şekilde yetiştirdiler. Büyük bir örneklem büyüklüğünden gelişen ve doğan bir avuç embriyonun maymun hücrelerini vücutlarının oluşumuna başarıyla entegre ettiği bulundu. Bu primat hücrelerinin domuz yavrularının vücutlarındaki binde 1 ila 10 binde 1 arasında olduğu ve görünüşte az sayıda olmalarına rağmen resmi olarak onları domuz maymun melezleri haline getirdiği bildirildi. Ortaya çıkan melezler düşündüğünüz ölçüde uzaylı gibi görünmese de bu bilim adına büyük bir gelişmeyi temsil ediyor. Aslında bunun gibi araştırmaların nihai amacı farklı türlerin tüm organlarını kendi vücutlarında büyütebilen hayvanlar yetiştirmektir. Ayrıca bilim adamları bu gelişmeyle hayvanlarda insan organlarının nasıl üretileceğini anlayacaklarını umuyorlar. Sizce bu iyi bir amaca hizmet edebilir mi? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir diğer yandan ligerler gibi çok daha uzun süredir var olan genetiği değiştirilmemiş melezler de mevcut. Özellikle ligerler 18. yüzyılın sonlarından beri yetiştiriliyorlar ve 3,5 metre uzunluğundaki ana türlerinden daha fazla büyüme gösteriyorlar. Ayrıca grolar, ayılar veya pizza ayıları da hali hazırda yetiştirilen melez hayvanlardandır. Boz ayılar ve kutup ayıları arasındaki üremenin bir sonucu olan bu hayvanlar, Photoshop üzerinden yapılmış gibi görünseler de gerçekten de varlar ve vahşi doğada nadir olarak görülürler.
Ligerler ve pizli ayıları dışında zebra atlar, keçi koyunlar ve hatta cama yani deve lamalar da melez hayvanlar listesinde bulunabilir. Günümüzde melez hayvan sayısı artarken melezleşmiş canavarlarla ilgili eski mitler giderek daha da gerçekçi görünmeye başlıyor. Peki sizin bildiğiniz ve doğruluğu kanıtlanmış başka söylentiler var mı? Yorumlar bölümünde hikayelerinizi bizimle paylaşabilir, videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.